Bugün de özel bir günde sizi ziyaret etmek istedim. Emekçi Kadınlar Günü yarın. Onun için bugünden ben geleyim sizi bir kutlayayım dedim. Gerçi çok da böyle kutlanacak bir gün olduğunu da düşünmüyorum. Her yıl yüzlerce kadın maalesef katlediliyor. Onun için de kutlamak demeyelim. İnşallah daha yasalarımız sıkı olur, tedbirler alınır, kadınlarımız katledilmez.
Köyümüzün enginarını tüm Türkiye'ye, hatta dünyaya açılma yolunda ilerliyoruz şu an.
Hı.
Yani tüm Türkiye'ye e-ticaret olarak, online olarak satışa sunduk.
Başkanım siz baya baya iyisiniz. Maşallah başkanıma. Başkanıma bir alkış.
Ha? Aydın'da olup da bunu yapmayan var mı ya? Evet, şunu bunun içine koyalım da kararmasın, değil mi?